Merhaba hanımlar. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün size açma yapacağım. Çok güzel oluyor, oluyor. Yumuşacık ve tel tel ayrılıyor. Altı üstü çok güzel pişiyor. De çok güzel. Yumuşacık. Hamuru biraz yumuşak oldu ama çok güzel de olmuş. Biraz zahmetli ama çok güzel oluyor. Yapanlara, yiyenlere eline sağlık. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açmanın tarifini veriyorum hanımlar. Bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir bardak sıvı yağ, bir paket yaş maya. Güzelce yoğuralım. Unumuzu azar azar koyalım. Yumuşacık bir hamur olması için az az koyalım unu. Normalde beş altı bardak unla yapılıyor. Ben göz kararı yapıyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Kapağını kapatalım. Gelmesini bekleyelim. Yarım saate kadar gelir. Hamurumuz kabarmış. Tezgahımızın üzerine biraz sıvı yağ dökelim. Hamurumuzun havasını alalım. Tezgahımızın üzerine alalım hamurumuzu. Güzelce açalım. Çok yumuşak bir hamur. Hamurumuzu açtık. İçine az az tereyağı süreceğiz. Bu organik köy tereyağısı. yüz elli gram civarında anca gidiyor herhalde. Güzelce yedirdik hamurumuza. Her tarafına yedi. Ve kenarını alıp ortaya getiriyoruz. Ve biraz da buraya sürüyoruz. Çok yumuşak tereyağımız ve kolayca sürülüyor. Katı olsa hamurumuzu deler. Ve aynı şeyi buraya da yapıyorum.
Çok kolay bir açmamız var hanımlar. Ve buraya da tereyağı sürüyoruz. Birazına süreceğiz bunu da. Ve burayı da açtık. Burada getirip buraya koyuyoruz. Tekrar açıyoruz. Hamurumuzu açtık. Çok yumuşak olduğundan toplanıyor. Şimdi bıçak yardımıyla kesiyoruz. Hamurlarımızı ikiye büküyoruz ve böyle yapıp tepsimin içine koyuyorum. Şunu koyayım, şunu aynısı gibi bunu da yapıyoruz. Böyle böyle yapıp koyacağız. Kabardı. Bir tane yumurtanın sarısı, bir tatlı kaşığı da pekmez koyuyoruz içine. Karıştırıyoruz. Üzerlerini yağlıyoruz. Yumurtanın sarısı ile. Evet, sonunu da yağladık. Ve üzerine isterseniz çörek otu, isterseniz haşhaş da dökebilirsiniz. Daha güzel görüntü için. Fırından çıktı. Açmalarımız çok güzel oldu. Üzerine tereyağı sürüyoruz daha lezzetli olsun diye. Gerçekten abartmıyorum. Çok güzel oldu. Evet, çok yumuşacık. Ellerime yapışıyordu ama yaparken yani gerçekten çok güzel olmuş. Tel tel. Altı da çok güzel olmuş. Üstü de. Tavsiye ederim.